İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar kızım. Nereye böyle bu saatte?
Babamlara gidiyorum. Boşanacağımızı bilmiyorlar daha. Malum. Yarın duruşma var. Benden öğrensinler istedim.
Kızım, kulağıma odanı boşalttığına dair filan bazı bilgiler geldi. Benden habersiz eşyalarını toplanıp babanlara taşınmazsın değil mi?
Babacığım, Meleğin psikolojisini düşünmek zorundayım. Maria ile bebeği bu evdeyken toparlayamaz kendini. En iyisi boşandıktan sonra bizim buradan gitmemiz.
Kızım, Meleğin rahatı bu evde yerinde. Psikolojisine de biz bakarız. Siz önce bir boşanın bakalım hele, ondan sonra oturur hep birlikte karar verir düşünürüz. Tamam mı?
Tamam babacığım.
İyi geceler.
İyi geceler babacığım.